Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere penye ipten sepet yapımını anlatacağım. Tığ numaram 10. İsterseniz siz 8'de kullanabilirsiniz. Evvela sihirli halka yapacağım. Şu şekilde. Böyle çekiyorum. Burayı sıkılaştırıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Halkanın içini dolduracağım şimdi. 5 tane bundan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradan çekip burayı birleştireceğim. Ve şu köşeye batıp burayı kaybedeceğim. Bu şekilde. Şimdi halkamı oluşturdum. Şimdi bu 5 tanenin içine ikişer tane batıp 10 tane yapmış olacağım ikinci kata. Bu şekilde. Arkası da bu arkadaşlar. Şimdi her deliğe 2 tane batacağım. Tam şu ortasına batarsak arkadaşlar çok güzel desenimiz olacaktır. 1, 2. Tamam arkadaşlar, çıkış noktasını göstereyim şöyle.
2. Bu şekilde etrafını dönüyorum arkadaşlar. Bu ikinci sıra 10 tane olmuş olacak. Etrafını dolaştıktan sonra şuraya sık iğne yapacağım. Ve tekrar her deliğe çifter çifter basacağım. Şu şekilde arkasını göstereyim. Tam bu ortadan tam buraya.
Yukarı doğru kayıyor mu?
Etrafını dolanacağım arkadaşlar tekrar. Etrafını yine çift dolandıktan sonra buraya tekrar sık iğne yapıyorum. Ve şimdi arkadaşlar her deliğe bir tanesine çift, diğerine tek batacağım. 1, 2, 1. Buraya iki kere batacağım tekrar. 1, 2, tekrar buraya 1. Bu şekilde halkamı tamamlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar tekrar sık iğne yapıp şurayı kapatacağım. Kapattıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4. sıramız oldu. 5. sıramızın hepsine de tek tek batacağım. Böyle arkadaşlar. Halkamı tekrar döneceğim tek olarak. Evet, tekli olarak da bitti. Şimdi tekrar bir çift bir tek olarak batacağım. Siz ne kadar büyütmek isterseniz arkadaşlar hepsini o şekilde devam edebilirsiniz. Bir sırayı tek olarak gittim. İkinci sırayı bir tek bir çift gideceğim. Sonra tekrar tek sıra olarak gideceğim. Bu şekilde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben şimdi bir çift bir tek gideceğim tekrar. Bu şekilde halkamı tekrar bir çift bir tek olarak devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sepetimin tabanını yaptım. Şimdi yukarı çıkacağım. Siz büyütmek isterseniz bir sıra daha tek, diğer ikinci sırada da bir çift bir tek batabilirsiniz. Yani şu şekilde şu tabanı oluşturduktan sonra tek, ikinci sırada çift tek, diğer devam ederseniz de tek olarak devam edeceksiniz. İstediğiniz büyüklüğe ulaşabilirsiniz bu şekilde. Ben şimdi sık iğne yaptığım yerden böyle ters çeviriyorum. Şu tarafı içe, yani bana bakacak. Bu tarafı dışta kalacak. Bir tane zincir çekiyorum. Ve bu aralara batıyorum. Şöyle.
Aralardan zincir çekiyorum. Burası bizim üste çıkmamızı sağlayacak. Bu şekilde etrafını dolanacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Etrafını bu şekilde dolanacağım ben şimdi.
Arkadaşlar etrafını bu şekilde döndükten sonra tekrar ters çeviriyoruz. Yani burası bize bakacak. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Tekrar bir zincir çekiyorum buradan. Ve şuralara batacağız. Şu sıraya. Şu ikisini alıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde üste çıkıyoruz arkadaşlar. Sepetimizin dışı bu taraf olacak. Burası içi. Aynı şekilde. Bu şekilde etrafını dolanacağım arkadaşlar şimdi.
Etrafını döndükten sonra arkadaşlar şuraya tekrar sık iğne yapıyorum. Ve yine şu boşluklara batıp tekrar yukarı çıkıyoruz. Buralarda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Bu şekilde üst kata kadar çıkıyoruz. Yüksekliğini siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sepetimizin taban bölümü. Bu şekilde yüksekliği ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra yapmışım ben. Böyle istediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. Yapacak arkadaşlar şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz bizi. Hoşçakalın.